Aradan gönderiyor.
hata gördüm.
Ne diyeceksin? Bir kez yaptılar.
Larla buluşturamıyor.
Hadi.
Artık komik olmaya başladı. Ameni.
Julian Alvarez.
Abi inanılmaz ya. Zannedersem kardeşi falan mı ya da küçük.
Şaşırmaya hiç gerek yok.
Romario'yu alalım ya Mbappe yerine. Şöyle bağlantıyı tekrar aktif edelim. Aa, Romario. Pardon. O zaman Mbappe'yi geri alalım. Romario e, fırsatçı golcü diye hatırlıyorum. Kurnaz olması lazım tabii. Rakip arkadaşa bakalım. Farklı bir diziliş tarzı. Full savunma. Başlayalım.
Gösterişle karışımı.
Böyle bir tık geri çekelim arkadaş.
Ses seviyesi çok yüksek.
Zaten full savunma bir diziliş oynuyor.
Maç başladı.
Yani paslaşıyor vesaire vesaire.
Eden Hazard formunun zirvesinde kesinlikle en iyiler arasındaydı. Sence burada ne tür bir görevi olacak?
En verimli olduğu yerin gerek rakiplerini izole etmek ve alan yaratmak için, gerek merkezdeki arkadaşlarını oynamak için sol kanattan içeri girdiği pozisyonlar oldu.
Bitirebilir. Kaleciden mükemmel bir performans.
Yani korner kazandı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Onun avantajı ne oldu biraz?
Hakimi kısa oynuyor. Ani bir kontratak şansı. İlerliyor.
Ah, ayağından açtı ya.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
<laughs> Hareket yapacaktım, ayağından aşırttık. Şu ana kadar Takuamen'den ilk defa bir
Raul aradan gönderiyor.
hata gördüm.
Top Kylian Mbappe vuruyor.
Ve gol.
Gol!
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Raul'dan değil mi pas? Evet. Ya Ruben Neves'i değiştirmemiz gerekiyor. Diğer maç e, Xavi var. Xavi de orkestra şefi. Bunun yerine bir Xavi alırız ya.
Madrid bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım?
Yine kaçtı Mbappe.
Oyunun hiçbir noktası.
Kaleciyle teke tek. Bırak kaleye. Top ağlarda.
Basit goller vuruyoruz.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Ee, bağlantısı mı kötü anlamadım. Bir anda bir oyundan koptu arkadaş.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
İyi yolladı.
Kaleye vuruyor falan uzaktan.
Madrid tempolu oynuyor ama ceza sahasına yönelik toplara biraz daha ağırlık vermeleri gerekiyor.
Güzel bir top. Offside'e yakalandı.
Offside'e kaldı.
Van Dijk.
Gerçekten çok güzel oynuyor.
Evet, üçüncü golünü kovaladığı kesin.
Evet, izlediğimiz bu performanstan sonra atamaz demek saçma olur. Ama hocasının dinlenmesi için değişiklik yapma ihtimali de vardı.
Çok geride oynuyor rakip arkadaş. Öyle bir diziliş yapmış ki.
Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Baggio topa sahip. Güzel bir pozisyonda. Kylian Mbappe ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Sürekli uzun top oynuyor.
Müthiş top.
Penaltı.
Şiddetli müdahale diye bulan herif.
Nasıl ya penaltı?
Sorunsuz
<laughs> Hadi Takuameni.
pasını verdi. Enfes paslaşma, enfes hareketler.
Takuameni.
Tchouaméni. Boşa çıkan topu almak için mücadele baş. Yeniden deniyorlar.
Değişik bir maç oluyor ya.
Attıkça atıyorlar. Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
There will be three minutes added time.
Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Evet, hep kaleyi deniyor. Kylian Mbappe, kalite, yetenek, Kylian Mbappe, gol, gol, gol.
Rakip şöyle yapalım.
En iyi savunma hücum fırsatlarının kanıtı niteliğinde bir yere girdik adeta. Bu bitmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Shinji Kagawa.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Mbappe'yi çıkartalım. Neymar. Olur.
twenty, Jackson. Coming on the field is number ten, Mbappe.
Yeniden bir aradayız. Mbappe.
Substitution.
Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. İlginç bir top geldi. Şut mu geliyor?
Biraz rakip arkadaşın
Baggio topa sahip. Baggio ileri doğru koşuyor.
bağlantısı kötü.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yok. Barcola. Güzel bir pas geldi. Ara pasını hareketleniyor. Ve top kaleciye gidiyor.
İyi bir kontratak fırsatı.
Şimdi Neymar. Aradan bir pas. Shinji Kagawa içeri sürmeyi deni. Evet, bir kafa.
Yani burada kafa değil de bir voley falan.
İkinci yarının ilk on beş dakikası tamamlandı. Evet, top hareket girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz.
Number three, Joshua Kimmich.
Değişiklik çok yakında gerçekleşecek.
Number twenty-nine, Barcola.
Yokluyor.
Coming on the field, number twenty-two,
Baggio topa sahip.
Number twenty-three,
Tam koşu yoluna attı.
İptal iptal. <laughs> İptal de edemedik.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Çok güzel. Şut çekiyor.
Ya <laughs> iptal de edemedik.
Ve yardımcı hakem offside diyor.
Ya biraz da saldım maçı. Biraz e, rakip arkadaş çok güzel oynamıyor. Bilmiyorum niye böyle. İlk başta güzel paslaşıyordu falan.
Şimdi Baggio'da. Büyük fırsat. Gol mü geliyor? Ve vurdu.
Çift vuruş yokmuş.
Baggio, Baggio, İtalyan Baggio. İtalyan Baggio. Gol! Süper gol bu. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Yani Neymar burada fırsatçı golcü gibi resmen.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durum.
Güzel vurdu. Neymar! Brezilyalı Neymar'dan yine harika bir gol daha. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Rakip arkadaş iyice saldı.
Tehlike yaratabilir. Uzaktan denedi. Ve gol geliyor. Ve yüz. Yıldız futbolcudan yüzüncü gol.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Kardeşi falan mı oynuyor acaba? Bilemedim şu an.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
<laughs>
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Nuno Mendes. Gol şansı. Kaleci kalesiyle devleşiyor.
Bir tane attıralım ya.
Evet, takımını maça tekrar dahil etmeyi kendine görev edindiği ortada.
Baresi.
Attırmaya çalışıyorum da e, yakalayamıyor topu bir türlü.
Tchouaméni. Şut deniyor. Kylian Mbappe offside pozisyonunda.
<laughs> Ona da offside'e kaldı ya. İnanılmaz ya.
Tchouaméni.
Abi sana bir gol attıracağım ya. Zor da olsa bu arkadaşa bir gol.
Topu arkadaşına şut geldi.
Abi at artık lütfen.
Bir şans daha. Julian
Attı. Sevincini de yapmayı ihmal etmiyor. <laughs> Abi inanılmaz ya.
Julian Alvarez.
Zannedersem kardeşi falan mı ya da küçük bir kardeşimiz mi?
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep.
Veya oyuna yeni başlayan birisi mi?
Aklımda kaldı herhalde.
Ya işte bunu yapmasaydın iyiydi ama.
Evet, kenar.
Isınan oyuncuları görüyorum. Dembele oyuna giriyor. Beklenen bir değişiklik.
Hey.
Ve maç bitti. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı.